Sessizim ne kadar üzsen de beni, ağzımı açmaya gözüm kesmiyor. Vurdum zincirden çözsen de beni, vurdum zincirden çözsen de beni, bırakıp kaçmaya gözüm kesmiyor. Başka yar sevmeye gözüm kesmiyor. Ne olur git deme, kalbimi kır da, meleğin gönlümü kaptırma kulda. Sıratı geçecek imanım var da, aşkından geçmeye gözüm kesmiyor. Başka yer seçmeye gözüm kesmiyor. Sararıp solsa da, solsa da yüzün, çekinmez olsa da sitemin nasıl, çekinmez olsa da sitemin nasıl, başka yer sevmeye gözüm kesmiyor. Bırakıp kaçmaya gözüm kesmiyor. Ne olur git deme, kalbimi kır da, meleğin gönlümü kaptırma kulda. Sıratı geçecek imanım var da, aşkından geçmeye gözüm kesmiyor. Bırakıp kaçmaya gözüm kesmiyor. Teşekkür ederim.